Herkese selam arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız emeğe saygı olaraktan kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Alina Boz'dan yepyeni tatil görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için derledim. Alina Boz, Burak Deniz'le birlikte Maraşlı dizisinin başrol oyunculuğunu yapıyordu. Dizi 26. bölümde finale çıkıyor. Dizinin final çekimlerini bitirdikten sonra Alina Boz arkadaşlarıyla tatile çıktı. Burak Deniz ise Cahil Periler çekimleri için İtalya'ya uçtu. Dizinin 26. bölümü ATV ekranlarında Salı günü yayınlanacak. Alina Boz'a dair her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.